Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Aydos Bahçesi Millet Bahçesi'ne geldik.
Millet Bahçesi.
Gördüğünüz gibi şurada kaydırak var. Arkadaşlar ben bir kere kaydım, size de şimdi göstereceğim. Oyunumuzun adını söylüyorum. Sürpriz yumurtayı saklayıp gözlerimi kapalıp challenge yapacağız bugün sizler. Ama önce şu kaydırakta
Şimdi hangi kaydırağı deneyeceksin? Büyük olanı mı yoksa küçüğü mü?
önce bir deneyeceğim. Ondan sonra küçüğü deneyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar beni izlemeyi unutmayın. Ayrıca beni beğenmeyi ya da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
O zaman şu üsttekinden kay önce, şu metal olandan, büyük olanı.
İzleyin beni arkadaşlar.
Arkadaşlar derin gitti. Çok eğlenceli bir kaydırağa benziyor. Sence Esra? Çocuklar için güzel bir yer olmuş. Çocukların bir özgürlüğe ihtiyacı var. Temiz havanın içinde, ormanın içinde güzel bir yer yapmışlar. Tebrik ederiz. Derin şimdi gitti. Birazdan derin kayacak aşağı doğru. Etrafta bayağı kalabalık olduğu için derin derin kayamıyor. Burası giriş kısmı. Yukarılarda da gölet kısmı var. Onu da birazdan çekip videoya yine ekliyoruz derin o videoyu. Biraz da kalabalık olduğu için derenin hemen çıkması mümkün olmuyor. Biraz da Survivor parkuru gibi biraz çünkü merdivenler olsun, gerek tüneller olsun çıkaraktan yukarıya tırmanıyorlar. Ama çok da eğlenceli kayması. İnsanın çocuk olası geliyor. Bakar mısınız? <laughs> Sadece şu boru kısmı, boru kaydırağını metal değil de plastik yapsalarmış daha iyiymiş. Çünkü sıcakta çocuklar için biraz sıkıntı olabilir diye düşünüyoruz. Pişik yapma durumu olabiliyor. Bakın burada da halat kayması var. Çocuklar uzaktan tutarak kayıyor. Bu da çok eğlenceli bir düzenek. Derin tırmanmaya devam ediyor.
Biraz da kalabalık sanki bugün. Çocuklar sırayla çıkıyor birbirini ezmemek için. Tek merdiven var. Yani bir çıkmadan diğerinin çıkması mümkün olmuyor. Şu an gemi Derin iniyor arkadaşlar. Şu an merdivenin sonunda full kaydı. Şurada oradan görebilirsiniz. Yakına gidemiyorum çünkü birazdan kayacak derin şimdi. Kaçırmayalım diye, o ambiyans kaçırmayalım diye. Arkadaşlar Derin geliyor.
Kaydım. Evet arkadaşlar, şimdi maviden kayıyorum. Beni izle.
Heyecanlı mıydı Derin?
<laughs> Çok heyecanlıyım ama acayip kalabalık.
Hadi gel maviden birlikte kayalım.
Tamam.
Şuradaki merdivenden çıkıyorsun kızım. Buradan çıkıyorsun kızım, bak merdiven var. Aynı şekilde çıkıyorsun. Burada yardım etmemi ister misin?
Hayır, hayır, kaymayacağım.
Gel burada yardım edeyim sana. Tut buradan çıkabilirsin.
Tamam, dur, başka bir çocuk kayacak olmaz.
Derin aşağıda bekliyorum ben. Hadi Derin. Tamam. Tamam bekle babacığım.
Çok hızlıydı arkadaşlar. Anlatamıyorum size.
Evet çok beğendim ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim mi?
Merdivenlerden dikkatli çık.
Biraz kaydıktan sonra şimdi oyunumuza geçelim. Açayım mı?
Açabilirsin.
Tamam. Evet, bunları da Ayşe'nin sürprizini kazandım.
Bakalım.
Sıcak soğuk yapın bari.
Yumurtalardan biri yerinden çıkmış.
Sıcak soğuk yapın. Aa, orada! Orada! Orada!
Arkadaşlar yumurtayı koyduğum yerden aşağı yuvarlandı. Derinin şansına bakar mısınız? Yerinden çıktı. Yeri nerede acaba?
Bir buldum.
Evet.
Aa, orada!
<laughs> Dikkat et dikenlere. Bravo Derin.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bugünkü sürpriz yumurtayı sen kazandın Derin.